Adem Bey merhaba, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkürler.
Yine çok şıksınız.
Teşekkürler.
Expat dünyasında isminiz günden güne iyice böyle pozitif anlamda anılmaya devam ediyor. Şimdi ben şunu soracağım.
Sağ ol.
Hollanda'da bir işveren, Hollanda dışından Avrupa vizesi yok ise, Avrupa çalışma izni yok ise, uzun lafın kısası Türkiye'den bir personel beğendi, personeli beğendi ve getirmek istiyor. Bunu getirebilmesinin yolu mavi yaka olamayacağını önceki videolarda konuşmuştuk. Çünkü maaş skalası çok daha yüksek. Bunları da ayrıca tabii ki verelim ve web sitesinden de bu bilgileri aynı zamanda da alabiliyor izleyenlerimiz. Peki Hollanda'daki bir işverenin Türkiye'den ya da başka bir ülkeden bir personel getirme ihtiyacında siz neredesiniz? Size niye ihtiyaç duyuyor? Ve adım adım o süreçleri beraberce bir konuşmak istiyorum.
O zaman şöyle, önce bir Hollanda'daki işverene seslenmiş olalım. Yani bu videoyu muhtemelen birçok dostumuz ya da işveren izleyecektir. Şimdi Hollanda'daki işveren arkadaşımız bir personel getirmek istiyor. Dünyanın herhangi bir yerinden karşısına şöyle bir prosedür çıkıyor. Ben bir personel getirmek istiyorum. Genelde avukat arkadaşlarımıza gidiyorlar. Yani bir avukata gidiyor ve danışıyor bu konuyla ilgili. Avukatların da ekseriyeten verdiği bilgi şu şekilde oluyor. Hollanda'daki o şirket ya IND'ye gidip kendisi sponsor olmak zorunda. Böylelikle bir personel getirebilir ki bu bazen çok uzun sürebilir ve red alınabilir. Ya da bizim şirketlerimiz gibi payroll şirketlerine gelip sponsor yetkili şirketler üzerinden personeli bordro şirketi üzerinden getirme yöntemi.
Tamam. Çok böyle terimlere dalmadan sponsor şirket, okey, bunu zamanla bütün izleyicilerimiz anlayacak ama o personeli çalıştırabilecek şirket, o personele finansal olarak yetebilecek ve tanınmış bir şirket anlamına mı geliyor sponsor şirketten, bunu mu anlamalıyız?
Tamam. Tabii sponsor şirket IND, yani Göç Bakanlığı'nın, Göç İdaresi'nin bir yurt dışından personel getirmeye yetkilendirdiği şirketlerdir zaten.
Onun dışındaki şirketler Hollanda vatandaşı olmayan ya da Avrupa Birliği oturum çalışma izni olmayan hiçbir personeli çalıştıramaz mı?
Evet ya da hayır. Yani aslında ikisi de var.
Ah, ah.
Onlar o yüzden daha çok video çekeceğiz Bilal Bey.
Evet.
Evet, evet çalıştıramaz. Hayır, çalıştırabilir. Çünkü Türk vatandaşlarında farklı Ankara Anlaşması'nın sağladığı farklı avantajlar var. Onları anlatmamız lazım. Ama her halükarda şunu unutmayalım. Yani bir şirket bir personel getirmek istediğinde Türk vatandaşı olsun ya da farklı bir ülkenin vatandaşı her halükarda IND'den izin almak zorunda. Bu süreç zaten problemli. IND kendini anlatması gerekiyor. Bunun da 3 ayağı var. Hukuki ayağı var, finans ayağı var, insan kaynakları ayağı var. Birçok şirket de bu konuda tecrübeli olmadığı için başvurular red olunabiliyor. O yüzden de avukat arkadaşlarımız genelde müşterilerini şöyle yönlendirir. Der ki sizin, işte bize çok yönlendirirler sağ olsunlar. Gidin işte sponsor yetkisi olan bizim şirketimizin, diğer şirketimizin sponsor yetkisi de var zaten.
Sponsor yetkisi olan bir şirket size personeli getirsin, onlar bordrolasın. Hem riskiniz daha az olacaktır, hem de süreç çok daha hızlı ve profesyonelce yönetilecektir. Çünkü ben işte siz diyelim atıyorum bir medya şirketi olarak bir profesyoneli getirmek istediğiniz Türkiye'den IND'ye gideceksiniz, başvuru yapacaksınız. O arada finans durumunuz yeterli mi acaba? 6 bin, 8 bin, 10 bin euro bütçeler vermeye uygun bir finans durumunuz var mı? Artı insan kaynakları tecrübeniz var mı? Bordrolama tecrübeniz var mı? İş pozisyonu nasıl belirleyeceksiniz? Bu konuda IND'yi ikna edemezseniz size 9 ay sonra, 6 ay sonra red cevabı verecek. Düşünün 9 aylık bir iş kaybınızı. O yüzden bize geldiğinizde biz ne yapıyoruz? Biz diyoruz bir dakika.
Tamam Adem Bey, şu mail adresinizi bir rica edeyim. Hemen ben bir tane çünkü arkadaşım var Hollanda'da Horeca sektöründe bir aşçısını getirmek istiyor ama böyle MasterChef düzeyinde olduğunu filan söylüyor. Bu arkadaşım ne yapsın? Bu videodan anlaşılan o ki yeteri kadar doyurucu bir bilgi alamayacak gibi duruyor. Bu arkadaşımız size nasıl ulaşsın? Yani referansla mı ulaşsın? Herkesle siz görüşüyor musunuz? Görüşürken bir ön bir şey istiyor musunuz? Hemen bir varsa bir mail adresiniz hemen şu ekrana bir koyalım.
Şimdi şöyle bir kere bunun altını yine çizmek isterim özellikle. Aşçı getirebilir miyiz sorusuna tabii cevabı çok böyle derinlerde.
Bence cevabı vermeyin. Maille verin, biraz da gizemli olsun.
Vermeyeceğim, veremem zaten. Aşçı getirmek çok zordur. Aşçı aslında tam expat'ı karşılamaz. Ama getireceğimiz şirket işte MasterChef eğitimleri, <laughs> alacağı pozisyona o maaşı alabildiğini hak edeceğimiz o şirketin personel sayısı, bunların hepsi çok önemli.
Ama MasterChef falanmış ya. İşte detayları için size bir ulaşsın nasıl ulaşabiliyorsa.
Tabii info@nedwerk.eu.
Ben de telefon numarasını almaya çalışan kişiler gibi oldum ama bu mail adresiyle hemen dönüyorsunuz.
Tabii. Buradan arkadaşlarımız cevap verirler muhakkak. Sonrasında şöyle aslında devam ediyoruz. Yani bir işveren tabii bu süreçte çok aklı karışıyor. IND'den bilgi alıyor. IND çok kolay anlatır bazı şeyleri. IND kağıt üzerindeki bilgiler üzerinden tabii size bilgi verir. Der ki evet siz başvurursanız böyle bir okey alabilirsiniz ama iş öyle değil. Tabii IND'ye gidiyor, avukata gidiyor, eş dosta soruyor falan derken ama bu işin doğrusu biz işveren arkadaşlarımız bize geldiğinde biz şöyle hareket ediyoruz. Bakıyoruz, diyoruz ki Bilal Bey bir medya şirketi sahibi, bir menajeri Hollanda'ya getirmek istiyor. Diyoruz ki Bilal Bey şirketiniz kaç yıllık, kaç personeli var? Böyle bir maaş kriteri 5688 ve üzeri maaş kriterini ödemeye uygun mu? Gibi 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 birçok soruyu soruyoruz. Sonra dönüyoruz, getirilmek istenen personele bakıyoruz. CV'si nasıl, tecrübesi nasıl, uygun mu?
O zaman her dosya apayrı bir hikaye, birbirinden farklı.
Tabii. Parmak izi gibi düşünün yani.
Yani bir tanesi olumlu, ona benziyorsan ben de olumlu olabilirim gibi değil.
Değil. Değil.
Bu videolarda anladığım kadarıyla sadece bir temel bir bilgilendirme olacak. Mutlaka size bir şekilde ulaşılması da gerekiyor.
Evet, ama belli potansiyeli olan, buradaki ciro seviyesi ve personel sayısı belli olan Hollanda'daki işveren dostlarımıza rahatlıkla personel de getirebiliriz. Bunu da söylemiş olalım.
Peki ben şimdi bu bahsettiğim horekacı arkadaşa söyleyeceğim mailinizi. Size yazdıktan sonra nasıl devam edecek süreç?
Tabii biz bir bakarız. Yani maili okuduktan sonra bir randevu planlarız. Öncelikle ya online ya da fiziki bir ortamda. Tabii orada eğer öncesinde dosyayı bir incelemeye çalışırız gelen bilgilerle. Belli bir danışmanlık ücretimiz gerekirse oluyor. Bazen kısa bir görüşme oluyorsa ona gerek kalmıyor ama daha uzun bilgiler vereceksek bir randevu yapıyoruz. Randevu üzerinden.
Ama şimdi bu videoların da bir farkının olması lazım. Yani bu randevu ücretini acaba hiç konuşmuyor mu olsak? En azından ön görüşme için.
Ya tabii bu videolar üzerinden biri ulaşırsa onlara evet olabilir, bak o güzel fikir. Bence de.
Peki teşekkür ediyoruz.
Bence de o güzel fikir.
Kendimizi özel hissettik bu sayede.
Evet, güzel fikir. Burada önemli olan bizim açımızdan şu, çok, çok altını çizerek söyleyeceğim tekrardan. Yani işveren bir personeli nasıl getireceğini iyice anlaması tabii çok önemli. Çünkü kolay bir süreç değil. Çok hızlı getirdiğimizde 5 günde oturum izni aldığımız kişiler oldu. Ancak 3 ay beklediğimiz personeller de oldu. O yüzden biz orada işverenle özellikle ve gelecek kişiyle biz iki tarafın hakkını koruyarak bu süreci yönetiyoruz. Çok dikkatli, çok detaylı anlatıyoruz. Herkes okey dedikten sonra zaten süreci başlatıyoruz. Ama neticede bu personelleri buraya getirebiliyoruz.
Randevu alındı, personeli getirebileceğiniz ortaya çıktı ya da bazı dosyaları da hiç başlamadan kapatıyorsunuz, hiç başlamıyorsunuz.
Tabii. Kesinlikle. Kesinlikle.
Sonra bu personelle ilgili işverenin getirmesi gereken belgeler, bilgiler, diplomalar, sertifikalar.
Şöyle, işveren tarafında aslında buradaki ismiyle KFK belgesi, finans durumunu gösteren bazen raporlar, şirket çok yeni ise bir iş planı istiyoruz. Onlar yeterli oluyor. Çünkü biz zaten bizim kendi sistemimizden, programlarımızdan işverenin hem dijital dünyada araştırmasını yapıyoruz. Bazen de eğer işveren Türkse tabii ki Türk çevremiz burada geniş olduğu için farklı bir araştırma da yapabiliyoruz. Diğer taraftan tabii expat dediğimiz yüksek nitelikli göçmen olacak aday arkadaşımızın tabii ki en önemli hazırlaması gereken belgelerden birisi tabii ki CV'si, referans mektupları ve sertifikaları. Yani onun expat olabileceğini kanıtlayacak şeyler bunlar. Tabii ki pasaport fotokopileri, eşinin, çocuklarının, Formül A dediğimiz doğum belgesi, savcılık belgesi ve benzer şeyler var. Onlar daha kolay şeyler. Hepsi uyumluysa zaten biz bu dosyayı önce bu şekilde inceliyoruz. Yani işverenden belgeler istiyoruz, expat'tan belgeler istiyoruz ve tamam biz bu dosyaya başlayabiliriz ya da deriz ki yok biz bu işbirliğine girmek istemiyoruz dediğimiz dosyalarda tabii ki oluyor. Olması da gerekiyor zaten.
Peki ben bir şey soracağım. Yani buradaki işbirliğine başlamak istemiyor olduğunuz dosyalar sizin dürüstlüğünüzü gösteriyor belki ama Neden bir iş olarak başlamayasınız ki sonu belki de kabul edilecek?
Ya şöyle, bu iş içerisinde yıllardır içerisindeyiz. Bizim şirketlerimizin sponsorluk yetkileri var. Yani bir kere yani bu konuda akredite edilmiş ve sorumlu, yani yetkili ve sorumlu insanlarız aslına bakarsanız. O yüzden biz tabii Hollanda'mızı da seviyoruz ve haliyle yani burada çünkü şöyle bir şey var Bilal Bey. Öyle bir dosya biz biliyoruz ki 6 ay sonra bir problem, bir sene sonra bir problem, bizim için bir problem, sistem için.
Ben bu soruyu çünkü şöyle de duydum sizle ilgili ve şirketinizle ilgili. İşte orası her dosyayı kabul etmeyebiliyor. Orası biraz daha zor. Bu sizin imajınız açısından nasıl bir yerde duruyor?
Evet.
Onu sordum sadece.
Evet,
Bunun bir sebebi olması lazım ya.
duyuyorum. Ben de duydum, duyuyorum. Mutlu ediyor vallahi bizi bu.
Yani zor dosyalar aslında sizin için daha mı pahalıya mal oluyor, öyle sorayım.
Ya şöyle bir kere yani biz IND'nin bakış açısını çok iyi biliyoruz. Onlar ne istiyor, ne istemiyor. Ve haliyle biz zaten o sorumlulukla dosyaya yaklaşıyoruz. Ve o dosya eğer ki IND'ye uygun bir dosya değilse biz de hayır diyoruz tabii. Ha buna sonra evet diyenleri duyuyoruz. İşte getirenleri duyuyoruz. Olabilir. Onlar artık onların yoğurt yeme şekli mi diyelim artık bilemiyorum ama bu konuda yine de ben bir uyarıda bulunmuş olmak isterim. Çok hafife de almasınlar. Yani bazen bu işler kolay yürür. Köprüyü geçersiniz ama köprünün karşısında sizin ne beklediğinizi bilmenizde fayda var.
Hı hı. Tabii Hollanda'daki işverenler epeyce bir bilinçli diyebiliriz. Hollanda'daki firmaların da sizin şirketiniz, danışmanlık şirketiniz ve başka şirketleri seçerken değerlendirmesi gereken kriterlerden bir tanesi de sanki şu olarak anladım. O biraz önce bahsettiniz ya, IND'nin çok fazla eğitiminden <laughs> geçtik, işte onların çok fazla zorlamasıyla belki buralara geldik. Burada çok fazla deneyim sanki çok önemli. Siz bu işi kaç senedir yapıyorsunuz? 10 ve üzeri olarak anlıyorum bu videolardan.
10 yıla yakındır bizim iki şirketimiz bu konuda aktif.
Dolayısıyla riskleriniz de büyük. Kaybedeceğiniz şey çok fazla ve çok fazla expat hali hazırda sizin bordronuzda. Onları da tehlikeye atmıyor olmanız lazım. Özetle şu, bu işi Hollanda'da yapmak isteyen ve hali hazırda yapan şirketler arasında siz şöyle ayrışıyorsunuz sanki. Hem ilklerden belki de ilki olduğunuz için, hem kaybedecek şeyinizin çok olması ve dolayısıyla senelere matuf bir deneyim sizi biraz daha seçici olmaya kendi içinde yönlendirmiş oluyor.
Doğru.
Şunu mu diyorsunuz? Yani biz tok satıcı gibi değil, doğru satıcı. Çünkü ben size birisini göndermiştim. Çok üzgünüm ama sonra bana dönüşte bana yardımcı olmadı dedi. Şöyle bir düşündükten sonra da ben biraz anladım aslında. Umut da vermiyorsunuz kimseye. Ama bu tarafta da insanlar biraz iyi şeyler duymak istiyor ya. O konudaki o gerçekliğinizi birkaç cümleyle alayım ve bu videoya da bir son vermiş olalım o sayede.
Ya şöyle, malum bu bir gerçek. Özellikle Türkiye'den son yıllarda Hollanda'ya gelmek isteyenlerin sayısı artıyor. Her geçen gün artıyor, artmakta.
Tabii bunu fırsat bilen hem Türkiye'de bazen de burada ki arkadaşlarımız bunu istismar ediyorlar. Ettiler de. Birçok konuyu biz hallederiz, yaparız, şu kadar sürede size oturum izni alırız. Çünkü bunların bana danışanlarımızdan hep böyle şeyler, geri dönüşler aldık. Tabii onlardan farklı olmamız lazım. Zaten farklıyız da. Yani orada bizim şirket politikamız bu. Benim yani Adem olarak da benim karakterim de bu. Yani yapamayacağım şeyi ben <laughs> konuşmam. Yapabildiğime inandığımı anlatırım. Ve bugün ben yaptığım bir görüşmede size söyleyeyim. Çok profesyonel, özellikle fintech'te çok profesyonel bir aday. Yani expat olmaya da çok uygun şirketi de. Yani hiçbir zaman biz %100 size oturum alırız demedik kimse. 5 sene önce de demedik, bugün de demiyoruz. Her zaman oturum izni alamama ihtimalimizin olduğunu anlatarak başlarız. Yani kötüyü anlatırız. Ya bu bazen kötümser, bazen karamsar gelebilir danışanlarımıza ama çünkü alamayız, bu bizim sadece bizim elimizde olan bir şey değil ki. Sonuçta orada bir resmi bir kurum var. Onlar karar verecek oturum izni olup ama peki oturum izni almama riskini minimuma kim indirebilir dersiniz, onu da biz indirebiliriz.
Aa, çok güzel açıkladınız. Çok teşekkürler. Şu mail adresinizi bir kez daha rica edeyim.
Evet.
Arkadaşları da yönlendirmiş olayım o sayede.
info@nedwerk.eu.
Ve ilk görüşme için herhangi bir şey bizim hatırımıza.
Yok yok tabii. Yok yok bu videolardan yok tabii.
Peki, teşekkür ediyoruz Adem Bey. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.